Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlar. Programımız devam ediyor. Çocuklarımıza kaliteli zaman ayırma konusunu konuşuyoruz. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi birinci bölümün sonunda bir soru sordum. Hem izleyicimiz de bu anlamda düşünsün şeklinde. Bitmiyor. Çocuklara kaliteli zaman ayırmanın sonu gelmiyor diye düşündüğümüz zamanlar olabilir. Yaşadığımız zamanlar olabilir. Ben değerli anne babaların da bu soruları sorduklarını, bizzat bana şahsıma sorduklarını da biliyorum. Yani hocam mesela oturuyorum bir akşam oynayayım çocukla diye ama bir bakıyorum 2 saat geçiyor, çocuk doymuyor. Yani sonu gelmiyor, yapacak bir sürü işim oluyor. Kalıyor işlerim, bu sefer de strese giriyorum şeklinde düşünen kişiler oluyor. Aslında evet, çocuğun doymaması ruhunun doymaması anlamına geliyor.
Evet.
Böyle bir yönü var. Çocuk hala anne benimle biraz oyna diyorsa çocuğun ruhunda açlık vardır. O açlığı gidermeye çalışıyordur. Meselenin böyle bir yönü var. Ancak siz her gün düzenli olarak rutin eğer oturup oynarsanız ruhunun açlığı giderek doyacaktır. Böyle bir yönü var, giderek azalacaktır. Öte yandan şöyle bir yönü de var. Çocuğun akşam saatlerini ve kendi saatlerimizi yapılandırabiliriz. Yani ne demek bu? Programlayabiliriz. Yani ne demek? Biz akşam saatlerinde birlikte olduğumuz zaman dilimlerinde biraz stratejik davranarak, biraz pratik, biraz zaman planlaması yaparak, adı üzerinde zamanı kaliteli kullanmaya, zaman planlaması yaparak diyelim çocuğumuzun uyku saatlerinde, çocuğumuz ayakta değilken işlerimizi yaparak çocuğumuz uyanık olduğu zamanlarda onunla ilgilenmek şeklinde bir diyelim yöne gittik. Bunun yanında şöyle bir şey çocuğa oyun anlamında iyi gelir. Hani saatin işte akrebi var ya, yelkovanı var ya, şu saatten şuraya kadar seninle oynayacağım. Bak şuradan şuraya kadar seninle oynayacağım. Ondan sonra benim işlerim var, oraya geçeceğim, onu yapacağım şeklinde dediniz ve çocuğunuzla oyuna başladınız. Oynadınız. Zaman geldiği zaman bak zaman geldi. Şimdi sen devam et oyun oynamaya, ben de şu işimi yapayım, ben buralardayım
Evet.
diyerek geçişi sağlayabilirsiniz. Ve bunu diyelim kendi kafanıza bir limit belirleyin. Yarım saat mesela beraber olmak şeklinde. O yarım saati hakkıyla ifade edin. Orada olun. Yani bedenen, ruhen, kalben orada olun. Çocuğun ruhu doyacaktır ve size izin verecektir. Yani orada çocuğun da size zaman vermesine de öğretmiş oluyorsunuz aynı zamanda. Bir şekilde kesmiş oluyorsunuz. Ben zaten kendim de baba bunu hep ifade ediyorum.
Annelerin, babaların kendilerinden aşırı derecede ödün vererek, aşırı derecede taviz vererek, kendilerini yok sayarak ilgilenmelerini istemiyoruz ki.
Yani cansiperhane, böyle aşırı derecede fedakarane yırtınmanıza gerek yok.
Değil mi? Evet, öyle bir şey istemiyoruz. Evet.
O mesela <clears throat> ben buralardayım dedin ya.
Evet.
O anne diyelim ki çocuğuna beraber oldu. Belli bir saatte ben buralardayım dedi. Çocuk kendi işini gördü. Çocuk da kendi oyunu veya dersiyle meşgul diyelim. Onlar yine beraber.
Evet.
Ben şimdi öyle düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü şimdi siz ne yaptınız? Kaliteli zaman ayırdınız. Diğer zamanlarınız da kaliteli hale gelecektir çocuk açısından. Annem bana zaman ayırdı. Annem buralarda. Ben sıkıştığım zaman anneme ulaşabilirim. O şey var ya, çocuğun o algısı işte çocuğu rahatlatacaktır.
Hatta baba telefonumuz da varmış. Akademisyen bir danışanım vardı. Çocuğu çok küçük. Yani daha 1,5, 18 ay, işte 2 yaşına doğru yaklaşan.
Evet.
Kapıyı kapatıp ders çalışıyor. Anne çünkü çok akademisyen, doktorası var, lisansı var vesaire.
Tabii.
Çalışacak da tabii ki çalışması da lazım. Yani ona mesela çok pratik bir yol önerdim. Yani bunu kendim de denediğim için ve diğerlerine de tavsiye edebilirim rahatlıkla. Bir kere siz anne olduğunuz için çocuğunuzla yaşamayı öğreneceksiniz ya.
Evet.
O anlamda diyelim çocuğunuzla biraz beraber oldunuz, sonra çocuğunuzun yanında çalışın. Yani izole olup çocuğu bakıcıyla bırakıp ya da işte anneanneyle bırakıp kapıyı kapatıp çekilirseniz eğer çocuk bir şey var zanneder ve aklı sizde kalır. Ama çocuğun yanında çalışırsanız sizinle beraber olmaya devam eder. Çok pratiktir aslında bu ama anne olan çalışan kişilerin, bilim insanlarının aslında çocuğuyla beraber iş yapmaya da alışkanlık haline getirmesi gerekiyor belki.
Evet.
Efendim hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Hayırlı kandiller, hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun Funda Hanım. İstanbul'dan yayınımıza katılıyorlar. Buyurun.
Evet, benim hocama bir sorum olacaktı. Benim 5,5 yaşında bir oğlum var, 2 aylıkta bir kızım var.
Evet.
Aynı zamanda açık öğretimde okuyorum, çalışıyorum. Ama oğluma çok vakit ayıramıyorum. Ayırdığım zaman da anne biraz daha, anne ne olur biraz daha ve çok aşırı hareketli bir çocuk.
Hı hı.
Yetemediğimi düşünüyorum, ne yapmam gerekiyor? Artı kızımı çok kıskanıyor. Hırçınlaştı, söz dinlemiyor. Ne yapabilirim acaba?
Şimdi şöyle bir gidelim. Yetemediğinizi düşünme duygusu önemli bir konu. Onun üzerine bir gitmek lazım. Neden yetemediğinizi düşünürsünüz?
Çünkü oynuyorum, oynuyorum ama bir türlü anne biraz daha diyor. Acaba diyorum Tam ona yetemiyor muyum? Hani doymuyor mu diyorum. Halbuki ben onunla mutfakta pasta börek yapıyorum. Elimden geldiği kadar salatalar yaptırmaya çalışıyorum.
Evet.
Dışarıda top oynamaya çalışıyorum. Evin içinde bile top oynuyoruz. İstanbul gibi bir yerde ne kadar oynanılabilir gerisini siz düşünün.
Evet. Yine de beraber oluyorsunuz. Evet.
Elimden geldiği kadar.
Tamam. Peki ne kadar oyun oynuyorsunuz?
Ödevlerde falan tamamen beraberiz. Ne kadar oyun oynuyorum. Şu anda ana sınıfına gidiyor. Okuldan gelir gelmez mutlaka bir yemek yemek istemiyor okulda yediği için. Onunla bir saat bir vakit geçiriyorum. Ama bu ona yetmiyor.
Çok güzel. Hı hı.
Anne biraz daha, biraz daha ve onun istediği oyunlar koşmaca.
Peki kendisi, annemiz kendisi oyun oynamayı biliyor mu? Kendi odaklanmayı biliyor mu?
Evet biliyor. O kendi kendine çok güzel oyunlar kurabiliyor istediği zaman ama bizimle olmak istiyor.
Oynuyor. Tamam. Tamam. Tabii siz evde bebeklesiniz ya, biraz onun da etkisi var. Konuşalım bunu inşallah. Var mı başka sorunuz?
Babayla da oynuyor. Güreş yapmayı çok seviyor. Maç yapmayı çok seviyor.
Tamam.
Koşmayı çok seviyor. Ama biz normal onunla oturup işte bir araba sürelim beraber, işte ne bileyim bir evcilik oynayalım ya da resim yapalım olayına giremiyoruz. Girmek istemiyor. Onlardan sıkılıyor.
Baba nerelerde baba?
Funda.
Anlayamadım hocamım.
Baba ilgilenmiyor mu?
Baba da çok ilgileniyor.
Tamam, ilgileniyor. Peki Funda Hanım, onun istediği oyunları mı oynuyorsunuz? Siz kendi bildiğiniz oyunları mı oynuyorsunuz onunla?
Tamamıyla onunkini oynuyoruz. Çünkü evin içinde maç bile yapıyoruz. Bir dışarıya çıkamadığımız dönemlerde.
Tamam.
Kesinlikle hani evde maç yapıyoruz artık. Bütün koltuklar kenara çekiliyor falan böyle.
Evet. Dışarı
Ama yine de anne biraz daha.
çıkma imkanımız olmuyor mu?
Oluyor ama etrafında çocuk yok. Yani çocuklu aile yok. Şu anda benim oğlum arkadaşlarından çok çok küçük kalıyor. Diğerleri çok büyük. 10-12 yaşlarında. Benim oğlum 5,5 yaşında. Onlarla pek bir iletişim kuramıyor.
Tamam.
Büyük oldukları için.
Evdeydiniz değil mi? Ev hanımısınız.
Ev hanımıyım, aynı zamanda da öğrenciyim işte.
Tamam.
Biraz da çalışıyordum ama çocuktan dolayı bıraktım.
Tamam. Peki. Teşekkür ediyorum Funda Hanım. Konuşalım inşallah konumuzu. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Başka bir dostumuz.
Hoş bulduk. Hayırlı programlar, hayırlı kandiller diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Benim hocama sorum, benim 10 yaşında bir kızım var.
Hı.
İlk evliliğimden oldu. Bir de 1 yaşında oğlum var. İkinci evliliğimi yaptım.
Evet.
Şimdi kızımla ben 1 yaşındayken yalnız kaldık.
Ve ben o dönemlerde işte kendi hani bunalımlarından dolayı da çok ilgilenemedim. Şu anda 10 yaşında ama yani o döneme dönük böyle çok eksilerimi hissediyorum.
Evet.
Şu anda da yani çok fazla ilgilenemiyorum. Hani zaten oyun zamanı falan geçmiş bir çocuk ama farklı şekillerde ilgilenmek gerekiyor.
Evet.
Bunun bilincindeyim ama yeterli olamadığımı düşünüyorum. Çünkü bir de yalnızım.
Suçluluk duygusu var mı?
Efendim?
Yoğun suçluluk duyguları var mı?
Yani bende var hani o dönemlerde kendi yaşadığım problemleri ona yansıttığımı düşünüyorum. İlgilenemedim. Bir çocukluk evresi yaşayamadı yani.
Hı hı.
Şu anda da böyle hiç sabrım yok. Bir şey sorduğu zaman işte tamam deyip geçiştiriyorum. Kendisi de böyle sürekli resim yapmak isteyen, sürekli yazılar yazan, bulduğu her şeye, her yere resim yapan. Hani diyorum acaba eksikliği böyle mi diyorum, şey yapıyor.
Çok güzel.
Babasıyla da görüşmüyor, görüşemiyor.
Peki yeni eşiniz, ikinci eşiniz bu konuda çocuğumuza yakın duruyor mu, destek oluyor mu?
Aramıyor kendisi. Çok fazla değil yani çok yoğun bir insan olduğu için kızım da ona çok fazla böyle hani şey yapmıyor zaten.
Hı. Yoğunluk ayrı, çocuğu benimsedi mi eşiniz?
Benimsedi yani şöyle söyleyeyim hani hiçbir konuda kendini ayırmıyor mesela. Kendi çocuğundan ayırmıyor yani ama ne kadar da olsa benden bir şeyler beklediğinin farkındayım.
Tamam. Güzel.
Bir de ben işte çok pişmanlık duyuyorum yani o şimdi 10 yaşına geldi artık onun için yapabileceğim bir şey yokmuş gibi geliyor bana.
Evet. Peki geçmişe gitme durumumuz var mı sayın izleyicimiz?
Çocukluğunu. Efendim?
Geçmişe gitme durumumuz var mı?
Nasıl yani?
Geçmişe gitme, yaşama durumumuz tekrar var mı? Yok değil mi?
Yok. <laughs>
Tamam. Onun üzerinden konuşalım inşallah. Var mı başka sorumuz?
Yok, teşekkür ederim.
Tamam, tamam.
Sizin programlarınızı çok beğeniyoruz. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ediyoruz. Allah inşallah size bir hayır kapısı, çıkış kapısı açsın. İnşallah her şey daha güzel olur, yoluna girer. Hayırlı günler diliyorum. Başka telefon almayalım değerli dostlar. 4 dakikamız var baba. Hızlıca hemen çalışalım soruları. Buyurun.
Evet. Şimdi hemen hemen cevaplandırdım birinci soruyu sanki konuşurken ben öyle anladım. Değil mi? Yani anne, o neydi soru? Birinci hanım.
5,5 yaşındaki oğlu ve kızı vardı küçük.
Ha, küçük kızı vardı.
2 aylık kızı.
Şimdi zaten daha öncesini dinlemişse senin o fikirlerini dinlemişse cevabı bir noktada verilmiş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada bizim evdeki oturttuğumuz sistemden sonra çocuklarımız şunu anlamalı, anlatabiliriz 5,5 yaşındaki çocuğumuza biz. Yani hani benim de, ya bak ben de öğrenciyim hani misal, Açık öğretime çalışıyor, derslerine çalışıyor. Anne de başka işleri yapıyor. Benim de işlerim var. Senin için şöyle zaman ayırırım deyip hakikaten ayırdığı zamanları bence kaliteli olduğu belli.
Hı hı.
Yani tabii kaliteli ayırdıktan sonra bunun açıklamasını yapacak.
Bence güzel ayırıyor.
Yani burada çocuğun bir noktada oyununa gelmemek lazım.
Çok doğru.
Değil mi?
Çok doğru.
Yani çocuk daha yok mu daha, yok mu daha?
Hel min mezit.
Ha, ha böyle.
İnsanoğlu böyle der. Yani daha yok mu, daha yok mu, daha yok mu?
Ha yani
Biz de öyleyizdir. Değil mi? Allah bize mesela para verir, daha yok mu deriz.
ha
Bir evimiz olur, yazlığımız yok mu deriz.
insanlar böyle azgınlaşıyor.
İnsanda böyle bir fıtrat da var.
Dolayısıyla sınırları belli edebiliriz. Baba da ilgileniyormuş. Baba da ilgileniyorsa daha ne yani şimdi?
Hatta apartmanda top oynuyorlarmış ki komşuları rahatsız etmeyi göze alarak.
Evet.
Bu annenin kilit noktasının şu olduğunu düşünüyorum baba. Yetemediğini düşünme duygusunu alacak, içinden çöpe atacak.
Ha.
Yetemediğini düşündüğü zaman çocuk da evet annem yetemiyor diye düşünür.
Tabii.
Yani çocuklar bizim hislerimizi algılarlar. Biz ne kadar yoğun suçluluk duyarsak, ikinci dostumuz için de geçerli bu.
Evet.
İkinci dostumuzda suçluluk duygusu öne çıkıyor. Birinci dostumuzda da yetememe duygusu. Hangi duyguyu yaşıyorsanız eğer çocuğunuz onu hisseder ve o noktadan size zaaf olarak yaklaşır. Yani bu noktada ben elimden geleni yapıyorum, yetmeye çalışıyorum. Dört dörtlük anne olamam ki. Budur, yapabileceğim budur duygusu içinde olursa eğer çocuk bunu hisseder ve hel min mezit demez.
Çok güzel.
Değil mi?
Yani esas şey bu. Bu havayı çocuğa da vermek, yani illaki bu işin sınırları olduğunu da ifade etmek.
Yalnız tabii baba şey var. Küçükle evde olduğu için, büyük de anaokuluna gittiği için kıskançlık olur.
Olur.
Yani orada zaten annenin ben dikkatli olduğunu düşünüyorum. Yani küçükle ilgili yaptıkları konusunda anlatmıyordur. Yani evde kaldığı zaman dilimlerine dikkat ediyordur.
Evet, evet.
Ve bunun hani bu noktada sen çok abisin moduna girmeden büyüğe böyle biraz daha taraf tutarak, hak tanıyarak o aradaki şeyi giderebilir. Kıskançlığı çok böyle sıfırlamak mümkün değildir kardeş kıskançlığını ama stratejik davranırsanız bu zamanla kaybolur.
Burada bir şey daha belki emsalleriyle daha fazla beraber olmanın yollarını da aranabilir.
Evet, anaokuluna gidiyormuş zaten.
Bu tarz zaten gidiyor orada beraber ol.
Yani diğer dostumuz için baba şey yaparsak çok önemli bir nokta var.
Şimdi bir kere orada şunu şey yapalım. Şimdi benim kızım 10 yaşında, ben şu yaşındayım diyecek bu kızımız, anne.
Evet.
Ben şu yaşımdayım. Geçmişe sünger.
Hı hı.
Sünger. Geçmişten ders alırız.
Evet.
Geçmişe odaklanarak kendimizi harap etmeyiz. Bitti. 10 yaşında bir kızımız var. Allah verdi. Bazı imtihanlar geçiriyoruz. Babasıyla da görüşemiyor ama bir baba modeli var. Allah'a şükür. Yani şükredecek taraflarımız var. Ortada bir baba var. Çocuk bir babayla oturup kalkabiliyor. Beraber aynı sofraya oturabiliyorlar. Bu bir güzellik.
Evet.
Dolayısıyla ben bu yaştaki çocuğumla nasıl beraber olabilirim? Nasıl beraber olabilirim? Bu çocuğumla nasıl iletişim kurabilirim? Bugün en önemli...
Beraber boyama yapsınlar. Çocuk boyamayı seviyormuş ya.
Şimdi çocuğun bir kabiliyeti var. Ona destek vermek lazım. Hangi alandaysa gidip dışarıdan bir şey alırken kızına hediye getirsin. İlgilendiği, diyelim ki resimle ilgileniyor ya, onunla ilgili hediyeler.
Çocuklara göre değil, büyüklere de boyama kitapları var mesela.
Evet. Ha, bunları kırtasiye vesaire almak suretiyle bu çocuğuyla ilgilenebilir.
Böyle onlardan alıp beraber boyasınlar. Hı hı.
Mutlaka bu konuda kitaplar okunmalı. Yani artık çocuğa karşı bir eziklik duymamalı. Yani bunu da hissettirmemeli.
Evet.
Vakur durmalı, dik durmalı.
Hı hı.
Ama kızıyla da iyi iletişim kurmanın yollarını aramalıdır.
Sanatsal şeyler yapabilirler. Ebru'ya yönlendirebilir kızını. Yani sanata duyarlı bir çocuk olabilir.
Evet.
Çok hayal kuran çocuk olabilir.
Yani bu iyi emsaller kız arkadaşına, yani kızına iyi emsaller, iyi arkadaşlar, onunla eve gelip giden, onun da gidebildiği yerler olursa
Hayatında dede faktörü var mı onu bilmiyoruz tabii. Dede faktörü de burada baba sevgisini verebilir. Onu konuşmadık, sormadık dostumuza ama inşallah öyle bir faktör de vardır değil mi hayatında?
tabii tabii. Evet, evet.
O da önemli çünkü.
Şimdi zaman bitti diyeceksin ama ben de şöyle bir şey diyeceğim.
Evet. Buyurun.
Şeyler işinden dolayı, işin yoğunluğundan dolayı sakın ha çocukları ihmal etmeyelim. Sakın ha çocuklarımıza zaman yerine rüşvet vermeyelim.
Evet, bu da açılması gereken bir söz ama.
Bu yani ben meşgul olamadım işte bol bol çocuklarına hediyeler getirmek suretiyle, işte hafta sonu kahvaltılara vesaire götürmek suretiyle çocuklarınızla beraber olduğunuzu zannetmeyin.
Evet. Evet, çok güzel. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Yarın sizlerle tekrar görüşme ümidi ve duasıyla Allah'a emanet olun efendim. Hoşça kalın.